Eric Bloodaxe. Eric on yaşından yirmili yaşlarına kadar Avrupa kıyılarına yapılan saldırılara katıldı. Eric'in babası güzel saçlı lakaplı Norveç kralı Harald'dır. Harald'ın taht için savaşacak dokuz oğlu vardı. Eric sekiz erkek kardeşini öldürerek taht kavgasını bitirdi. Kardeşlerini acımasızca katletmesi ona Bloodaxe unvanını kazandırdı. Eric bin dokuz yüz otuz dört yılında Norveç'te kovu-, Norveç'ten kovuldu. bin dokuz yüz elli dört yılında ise York kralı oldu. Bir savaş sırasında öldürüldü. Freydis, Kızıl Erik'in kızıdır. Amerika kıtasını Kolomb'dan yüzyıllar önce keşfetmiştir. Grönland halkını toplayıp yeşillik ve düz ovalardan oluşan Vinland'e yerleşmiştir. En az babası kadar acımasız ve barbar olan Freydis, canını sıkan birileri olduğunda öldürmekten çekinmez. Yağmaladığı köylerde kadın, erkek, çocuk, yaşlı ayırt etmeden hepsini kılıçtan geçirmiştir. Çatal Sakal Sweyn, Mavi Diş Harold'un oğludur. bin dokuz yüz seksen yedi yılında babasına karşı isyan etmiş ve onunla savaşmıştır. Babası öldüğünde Danimarka kralı olmuştur. Vikinglerde kral olup da İngiltere'ye saldırmamak olmaz tabii ki. Bu yüzden Sweyn bin dokuz yüz seksen iki yılında İngiltere'ye saldırdı. bin yılına geldiğinde ise gözünü Norveç'e dikti. Sweyn bin on üç bin on dört yılları arasında bir yılda olsa İngiltere kralı olmuştur. Sweyn yirmi sekiz yıllık ömrüne hem İngiltere kralı, hem Danimarka kralı, hem de Norveç kralı unvanını sığdırarak adını Viking tarihinin efsane isimleri arasına kazımıştır. İngiltere kralının Danimarkalı lordlara verdiği emirle uykusunda öldürüldüğü rivayet edilmektedir. Harold. Harold bin otuz yılında Norveç kralı olan abisinin iktidarını desteklemek için savaşa katıldı. Harold ordusu savaşı kaybedince Kiev'e kaçtı. Kiev'den Konstantinopol'e geçen Harold buradan Bizans'ın en seçkin komutanlarından birisi oldu. bin kırk altıda Norveç'e geri dönen Harold krallık tacını taktı. Kral olduktan sonra ordusuyla İngiltere'yi işgal etti. bin altmış altı yılında gerçekleştirmiş olduğu Stamford Bridge Savaşı'ndan çok kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Harold'un ölümüyle birlikte Viking çağının kapandığı söylenir. Bjorn Ironside, efsanevi Kral Ragnar Lothbrok'un oğludur. Ömrünün büyük kısmını savaşarak geçirmiştir. Hayatı boyunca Fransa, İspanya, Sicilya, Kuzey Afrika ve İtalya kıyılarına baskınlar yapmıştır. İtalya'nın Pisa kentini ele geçirmiş, Roma'ya kadar dayanmıştır. Fakat Roma'nın Luna kentinin duvarlarını aşamamıştır. Bjorn bunun üzerine ölü taklidi yapar ve Bjorn'un adamları rahiplerden cesedinin merasim eşliğinde yakılmasını ister. İsteğini, isteği kabul olur. Bjorn şehrin kapılarından geçtiğinde birden ayaklanır ve cesurca savaşarak kapıları adamlarına açar. Böylelikle amacına ulaşmış olur.
Gunnar, Brannon Saya'nın kahramanlarındandır. Gunnar tam bir kılıç ustasıdır. Her iki elini de ustalıkla kullanmakta olup tek seferde üç kılıç darbesi etkisiyle hedefini vurduğu söylenir. Gunnar cesareti, yakışıklılığı, sadakati ve mükemmel savaşçılığıyla adından söz ettirmiştir. Lagertha, Vikinglerin efsanevi kadın savaşçısı ve Ragnar Lothbrok'un karısıdır. İsveç kralının Norveç'e saldırır ve Norveç kralı öldürür. Bununla da yetinemeyip kralın ailesini aşağılamak için ölen kralın ailesindeki kadınları bir genel eve kapatır. Durumu öğrenen Ragnar, kralı ailesindeki kadınları erkek kıyafeti giydirerek oradan kaçırır. Ragnar bu kadınların içerisinden Lagertha adlı kadının cesaretine hayran kalır ve onunla evlenir. Lagertha pek çok savaşta Ragnar'la sırt sırta savaşmıştır. Kızıl Erik. Öldürmek Erik için bir alışkanlıktı. İlk olarak Norveç'te en yakın arkadaşını öldürdü ve sürgün edildi. Yeni taşındığı yerde iki komşusunu daha öldüren Erik bu sefer İzlanda'ya sürgün edildi. İzlanda'da da rahat duramayan Erik krallıktan uzaklaştırıldı. Bir gemiyle açık denizlere açılan Erik batıya yol alır ve Grönland'ı keşfeder. Krallığa geri dönen Erik yanında beş yüz adam ve kadın alarak Grönland'a yerleşir ve kendini Grönland reisi ilan eder. Freydis Erik'in kızıdır. Kemiksiz Ivar. Kemikle ilgili sağlık problemi olduğu için kendisine kemiksiz Ivar denirdi. Bacak kemikleri çok kolay bir şekilde kırılabiliyordu. Kendisini taşıyabileceği özel korumalıklı bir taşıma aracı yaptırmıştı. Savaşlara bu aracın içinde taşınarak gidiyordu. Savaşlarda sadece ok ve yay kullanabiliyordu ama attığını vururdu. Ivar bin sekiz yüz elli altı yılında Dublin tahtına oturdu. bin sekiz yüz altmış beş yılında ise yüzlerce büyük gemi ile babasının intikamı için York şehrine saldırdı. Burada babası Ragnar Lothbrok'un katili Kral Aele'yi esir düşürdü ve korkunç bir idam yöntemi olan kan kartalı işkencesiyle öldürülmesini emretti. Başarılı bir şekilde tahta hükmeden savaşçı Kral Ivar, hayatının son yıllarında Dublin'e geri döndü ve son günlerini burada geçirdi. Ragnar Lothbrok, Vikinglerin en efsane savaşçısı ve lideridir. Kral Ragnar birçok İskandinav sayasına konu olmuştur. Viking tanrısı Odin'den geldiği ileri sürülmüştür. Lagertha ve Aslaug gibi efsanevi savaşçı kadınlarla evlenmiş ve bunlardan Viking tarihine geçecek çocukları olmuştur. Hem İsveç hem de Norveç kralı olmayı başaran Ragnar gözünü uzak kıyılara dikmiş ve Avrupa'ya akınlar düzenlemiştir. Avrupa'ya yapılan Viking akınlarının Ragnar'la başladığı söylenir. Bu akınlarda başta İngiltere ve Fransa şehirleri olmak üzere birçok şehri yağmalamış ve büyük zaferler elde etmiştir. Ragnar Lothbrok'un müthiş zekası karşısında Avrupalılar çaresiz kalmıştır. Birçok muharebeden sonra İngiltere, İngiltere'de Kral Aele'nin eline esir düşmüştür. Aele Ragnar'ı acımasız bir şekilde yılanlarla dolu kuyuya atmıştır. Ragnar'ın kuyuya düştüğü sırada meşhur ölüm türküsünü söylediği rivayet edilir.
De dreht jetzt la harpa de harpans lo. De Brüden hon lo, üt Brüden sind dört.